Arkadaşlar, Dubai çikolatasını aldık. Tabi biz Dubai çikolatası yeni çıktığı zamandan orijinalini almıştık. Şimdi de Ülker halini aldık. Tadım testi. Böyle bir şey duruyor. Tadalım şimdi. Tadı. Bence 600-700 TL vermek yerine buna para vermek daha mantıklı. Marketlerde 75 TL'ye satılıyor. Bakkallarda ise 100 TL'ye satılıyor. Ama Dubai çikolatasını 600-700 vermek yerine bence buna 75 TL ya da 100 TL vermek daha mantıklı. Yani ben önceden Dubai çikolatasını tattım orijinalini. Bana göre kazanan fiyatından dolayı Ülker Dubai çikolatası. Çünkü tadı gayet çok güzel.